Meme kanseri farkındalığı için düzenlediğimiz etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Bugün meme kanseri farkındalığı için bir aradayız. Hepimiz sağlığımızın korunmasında birer sosyal sorumluluk gönüllüsü olarak hareket etmeliyiz.
Bizim özellikle kendi kontrollerimizi nasıl yapacağımızı e, öğrenmemiz gerekir. Burada hanımlar kadar eşleri de bundan sorumludur. Onun için lütfen bu muayeneyi e, unutmamanız gerekiyor.
Erken teşhis yapıldığı zaman bu hastalıklardan korunmak mümkün oluyor. Sağlıklı yaşadığımız ölçüde biz varız ve hem kendimize hem de etrafımıza o zaman faydamız oluyor. İyilik meleği olalım. Başta kendimiz olmak üzere sağlığımızı geliştirelim ve etrafımıza da bu anlamda bilinçlendirmelerde bulunalım.